Merhabalar, ben diyetisyen Aylin Özgür. Bugünkü konumuz kabızlık. Ee, kabızlığı nasıl geçirebiliriz? Bunlara e, odaklanacağız. Ee, eğer kabızlık problemi yaşıyorsanız muhtemelen bu konudan çok mutsuzsunuzdur. Ee, kabızlık günlük hayatı, verimi etkileyen problemlerden bir tanesi. Yaşam kalitesini oldukça düşürür. Ee, kabızlık problemi olmayan kişilerse e, sıklıkla şunları e, tekrar eder. E, örnek veriyorum, kahvaltı sonrasında veya akşam yemeğinden önce veya e, sabah uyandığımda gibi belli e, dışkılama vakitleri vardır bu kişilerin. E, eğer ki bu gibi rutinleriniz yoksa lavaboya çıkmanızın birinci sebebi bu alışkanlığı edinemememizden kaynaklanıyor olabilir. Yani vakti de bizim için önemli. Çünkü bağırsaklarımız çok hassas organlar ve her şeyi bizden düzenli beklerler. E, saati de, yeme içeriğini de ona göre ayarlamamız gerekir. Ee, örneğin bir seyahate çıkıldığında e, kişinin lavaboya çıkma düzeni değişebilir ve buna bağlı olarak uzun bir süre e, normal bir düzeni yakalayamayabilir. E, saat ve içerik çok çok kıymetli ama bizim konumuz bugün beslenme olduğu için daha çok beslenme konusunda neler yapabiliriz bunları ele alacağız. İlk olarak lif tüketimini arttırmak olacak. E, lifin ana kaynağı sebzelerimizdir. Çiğ veya pişmiş formda sebzenizi e, mutlaka bulundurmaya çalışın. E, günlük olarak ortalama iki kase, iki çorba kasesi dolusu salatanızı, dört beş kaşık da olsa sebze yemeğinizi bulundurduğunuzda sebzeden gelen lifinizi tamamlamış olursunuz. Yine bir iki porsiyon meyve tüketimini, ihtiyaca bağlı olarak üç porsiyona kadar meyve tüketimini sağlamak lif alımını destekleyecektir. Ama bunlarla birlikte tahıllarımızdan bir biz lifi almaya devam ederiz. Ee, örnek veriyorum, beyaz unla ekmek tüketiyorsak, e, pirinç patates tüketimimiz yüksekse, nişasta ve beyaz un tüketimimiz yüksekse tahıllardan kaynaklı lifi alamıyoruz demektir. O yüzden pirinç yerine bulgur, e, beyaz makarna yerine kepekli veya tam buğday unlu makarnalar e, tercih edilebilir. Yine ekmekler tabii ki beyaz un yerine esmer unlu ekmekler tercih edilebilir. E, bu şekilde lif alımını arttırmış oluruz. Her öğüne tabii ki de salatamızı eklemeye devam edeceğiz bununla birlikte. İkinci maddemiz ise sağlıklı yağ kaynaklarını tabakta ve ara öğünlerde bulundurabilmek. Keten tohumu olabilir, zeytin olabilir, çiğ kuru yemiş olabilir, zeytinyağı olabilir, çörek otu yağı olabilir. Bunları bulundurduğumuz takdirde sağlıklı yağ asidi alımını da sağlamış olacağız. Aynı zamanda bağırsak pasajından geçişi desteklemiş ve güçlendirmiş olacağız. Ee, özellikle keten tohumu gibi su çekebilecek, jelleşebilecek e, tohum kaynaklı ürünleri e, öğütüp kullanmanızı öneriyoruz. Aksi takdirde e, destek olacağını daha fazla bu probleminizi arttırabilir, aklınızda bulunsun.
Üçüncü olarak ise probiyotik kaynaklarını tüketmek. Eğer bunları tüketemiyorsak eczacımızdan probiyotik takviye alıp kullanmak. Yoğurt, kefir, ayran gibi ürünler probiyotik ürünler açısından oldukça destekli ürünler. Özellikle kefiri eğer bu problemden muzdaripseniz mutlaka tüketmenizi öneririm. Yine az tuzla, bol sirkeyle yapılmış turşular probiyotik kaynaklarımız arasında. Eğer ki bunları düzenli tüketemiyorsanız mutlaka bir probiyotik saşı alıp önermeniz, kullanmanızı öneririm. Dördüncü maddemiz ise yeteri kadar su içmek olacak. Bunu diğer videolarımızda da çok sıklıkla tekrarladık ama su tüketimi çok önemli ve otuz kilogram başı bir litre suyumuzu içmemiz gerekli. Bunu kendi vücut ağırlığınıza göre, örnek veriyorum, vücut ağırlığınız fazlaysa doksan yüz kilogram aralığındaysanız üç üç buçuk kilo kadar bir suyu, litre kadar bir suyu içmeniz gerekir. Aksi takdirde bağırsaklarınızda gerçekleşen su azlığından dolayı yavaş bir geçiş gerçekleşecektir. Beşinci maddemiz ise hareketi arttırmak olacak. Hareketimizi arttırdığımızda yine aynı şekilde metabolizmamız hızlandığı için yine kabızlığa destek, yani kabızlığın çözümüne destek olmuş olacağız. Hekiminize son olarak, bu da bonus maddemiz olsun, hekiminize danışarak magnezyum takviyesi alabilirsiniz. Çünkü magnezyum vücudumuzda kasların gevşemesine ve daha rahat lavaboya çıkmamıza yardımcı olacaktır. Ama gıda kaynaklı da bunları artırabiliriz tabii ki. Yeşil yapraklı sebzeler, çiğ kuru yemişler ve bakliyatlar oldukça magnezyumdan zengin. Haftanın örnek veriyorum üç günü bakliyat tükettiğinizde, günlük tüketiminizde yaklaşık iki yemek kaşığı kadar çiğ kuru yemiş tükettiğinizde ve her öğününüzde koyu yeşil yapraklı sebzeler tükettiğinizde magnezyum alımınızı desteklemiş olacaksınız. E, tüm bunları yapmanıza rağmen yine kabızınızda çözüm oluşmuyorsa bir hastalık belirtisi olabilir, takibi gerekebilir. E, o yüzden hekiminize danışmayı e, unutmayın. Teşekkür ederim.